Öyle bir ücret belirlensin ki yıl sonu geldiğinde asgari ücretli kara kara düşünmesin. Öyle bir ücret belirlensin ki yıl sonu geldiğinde asgari ücretli kara kara düşünmesin, kredi çekerek geçinmeye çalışmasın, ekonomik krizin yükleri asgari ücretlinin sırtına yüklenmesin.
Asgari Ücret Tespit Komisyonu iki bin yirmi beş yılında uygulanacak rakamı görüşmek için ilk toplantısını on Aralık'ta yaptı. Aralarında aşçı, kuaför, taşeron işçi ve basın mensubunun bulunduğu dört çalışan milyonlarca asgari ücretliyi temsilen masaya oturdu. O isimlerden biri de basın işçisi Sezer Özseven'di.
Tüm gözler Asgari Ücret Tespit Komisyonu'na çevrilmişken komisyonda yer alan basın çalışanı Sezer Özseven'in evine geldik. Bakalım kendisinin komisyondan talepleri ve beklentileri neler olacak? Merhaba, <laughs> hoş bulduk.
Merhabalar, hoş geldiniz. Dilek ve temenniler dile getirildi. Masada biz de konuştuk, geçinme sorunlarımızı anlattık.
Şu anda asgari ücret on yedi bin iki lira. Kira, faturalar, market, pazar alışverişi ve diğer ihtiyaçlar liste uzayıp gidiyor.
Şimdi Sezer Bey'le genel bir hesaplama yapacağız. Bakalım evin bir aylık ihtiyaçları ne kadar tutacak?
Bu geçen sene on beş bindi. Bu sene Kasım ayında yirmi dört bin T L'ye yükseldi kira giderimiz. Elektrik, e, faturası üç yüz lira bandında geliyor. İnternet gideri de yaklaşık altı yüz lira. Haftada bir kez, e, pazara ve markete gitmemiz gerekiyor. E, pazara gittiğimizde yaklaşık beş yüz lira bandında bir harcamamız oluyor. Markete gittiğimizde de bin lira bandında. Bir ay boyunca toplam yaklaşık altı bin T L bandında topladığımızda hepsini,
Toplam ne kadar tuttu?
hepsini bir araya getirince şöyle otuz beş bin yedi yüz T L.
Asgari ücretle çalışan basın işçisi Özseven bir de bebek bekliyor. Şimdiden kara kara düşünen Özseven'in bu süreçteki en büyük destekçisi memur eşi.
Tabii şimdi bunların üzerine bir de, e, bir bebek bekliyoruz. Bebek de gelecek. Onun dışında kredi giderlerimiz ekleniyor. Bu eve çıkabilmek için biz bir kredi çekmek zorunda kaldık.
Gıda enflasyonu almış başını giderken Özseven'in cebine giren on yedi bin iki lira tek başına kira masrafına dahi zor yetiyor.
Barınma da yüksek ama gıda bazı kalemlerde yüzde iki yüzlere kadar varabiliyor. Ocak ayında elli liraya aldığınız bir malzemeyi Eylül ayı geldiğinde yüz elli iki yüz T L'ye alabiliyorsunuz.
Özseven milyonlarca işçi adına herkesin zorlanmadan geçinebileceği bir ücret istiyor.
Biz ne söylüyorsak TÜRK-İŞ onun altına imzayı atacak. Biz de diyeceğiz ki o ücret yeterli değildir, bu yeterlidir ve onun üzerinden bir müzakere sürecek.